Çalıyor. Arada bir ona kaptırıyorum kendimi. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar ama durmak istemiyorum hiçbir yerde. Durduğum anda eriyeceğimi hissediyorum. Böyle bir sıcaklık yok yani. 50 derece sıcaklık var havada. Tadı sevdanın. Böyle otobüslerin kenarlarına, aralarına girmemek lazım. Hani bir dost tavsiyesi. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Özellikle otobüslerin arkasına çok gitmeyi de sevmiyorum aslında ama bazen mecbur kalıyorsunuz. Burası Güzelbahçe gece pazarı. Gece pazar açılıyor orada. Şimdi bizim güzergahımız Güzelbahçe, Urla. Bugünkü güzergahımız bu şekilde olacak. Burada biraz trafik oluyor. Balık halinden dolayı hop şöyle çok girer mi? Geçer mi? Geçmez. Arkamda bir arkadaş var. Kafada kask yok. Hiçbir şey yok. Dibime kadar girdi. Kıyafet diyeceksiniz neden giymiyorsun diye. Kıyafet bu sıcakta ben giyersem o riski alıyorum, göze alıyorum. Yapacak bir şey yok çünkü yani ben tişörtle olduğum yerde duramıyorum. Bir de ceket, mont giydiğimi düşündüm. Şöyle bir hayal ettim. Motor kullanmamam gerekiyor benim bu sıcakta. Çünkü onu giydiğim zaman herhalde hastanelik olurum. İsilik falan olurum yani. O derece bir sıcak var. O yüzden arkadaşlar o riski ben alıyorum. Kurdeşen döktürür bu sıcak adama yani. Sıcakta tam ekipman dolaşırsanız kurdeşen dökersiniz diye tahmin ediyorum. Montum falan var, yoksa eldiven de var. Kendi tercihimden dolayı giymiyorum çünkü çok sıcak. 50 derece. Ha, sonuçta çok da hızlı da gitmiyoruz. Yani 30, 40, 50 ile gidiyoruz. Bu sıcaklarda motor kullanmak çok zevkli. Heh, köpekçik geldi, inşallah avlamaz. Bu köpeklere de dikkat etmek lazım. Motor gördüler mi 40 yıllık düşman görmüş gibi saldırıyorlar. Lastiğin dönüşünden rahatsız oluyorlar. Motorun sesinden. Lastik dönüşünden. Onu bir şey zannediyorlar herhalde.
Şimdi bu arkadaşlar çıktı. Biz bu arkadaşları şöyle bir geçelim. Hop. Gayet güzel bir yolculuk oluyor diye tahmin ediyorum. Hava da güzel. Hava gereksiz güzel hatta, yani gereksiz bir sıcak var yani. Bu kadar sıcak normal değil yani. Radyoyu. Bu hafta Urla'nın Torosan bölgesini gezdireceğim sizlere. Yani hava 100 derece de olsa orası hep boş. Haftaya bir Özbek ormanın içerisinde güzel bir hem orman hem deniz, onun içerisinde güzel bir gezi yapacağım. Belki yarın da çekebilirim, belli olmaz kafama göre. Bu şekilde bir tur yapacağız arkadaşlar. Sonra bir Karaburun yapacağız. İzmir'in bütün koylarını gezeceğiz. Foça'ya kadar. Tabii beğenilerinize göre, taleplerinize göre hepsini gezmeyi düşünüyorum tek tek. Sizler beğeneceksiniz, daha çok talep edeceksiniz. Ben daha çok çekeceğim. Ben aslında bunu normalde de yapıyordum yani tek başımayken. Şu anda sizler de katıldınız. Baktım tek başıma zaten geziyorum, en azından dedim bir şeyler çıkartalım, birlikte gezelim. Anı kalsın. Geçen hafta kameram olsaydı çok ilginç bir dayıyla karşılaşmıştım. Onu sizlere göstermek isterdim. Aslında o neden oldu. Işıklarda duruyordum. Çok ilginç şeylerle karşılaşıyorum bazen. Dedim ki ya ben bunu çekseydim güzel izlenirdi falan diye düşündüm. Vallahi şu anda benim motor normalde eğik sürmem lazım ama kamera açısı için dik sürüyorum. Belim ağrıdı. Benimki biraz racing tarzı motor olduğu için. Ben geldim. Sıkı sıkı tut. Şimdi Sezen Aksu'ya geçtik. Radyodan kanallarımı.
Bu arada bu hareketi tekrar söylüyorum. Slalom bunu ehliyet kursunda bile gösteriyorlar. Hop, şuradan geçelim. Ben anlamam toptan tüfekten. Ben anlamam o tüfekten. Ben anlamam toptan tüfekten. Şu çıkar mı? Çıkabilir mesela bu arkadaş. Ne? Hoppala. Hop. Şu kırmızı ışıklarda gene arkaya bakmayı ihmal etmiyoruz. Biri telefonla falan oynuyordur. Size ezip geçebilir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Ben her kırmızı ışıkta durduğumda buna bakıyorum, dikkat ediyorum. Arabanın arkasında durmuyorum genelde. Motor kullanan arkadaşlar da bunu biliyor herhalde. Biliyordur çoğu. Eskiden şu kafeye çok gelirdim. Bu kafe de çok güzeldir. Tavsiye ederim. Zeytin Kafe. Denizin kenarında çok güzel. Sakin. Rakınızı falan dışarıdan getirebiliyorsunuz diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yaklaşık bir 3-4 yıldır uğramıyorum buraya. Haber aşkta. Bozapide. Hadi gidelim. Burada hava derecesi biraz daha düştü. Biraz daha rahatladık en azından. Ne kadar merkezden uzaklaştıkça derece o kadar düşüyor. Çok sürat yapmayı tercih etmiyorum motordayken çünkü şu anda kask kamerasına, yani kamerayı sabitledim ama çok güvenmiyorum. Tek bir yapıştırıcıyla sabitledim onu oraya. O yüzden emin değilim yani güvenli mi değil mi. O yüzden bir tık daha yavaş gitmeyi tercih ediyorum. Öndeki arkadaş da biraz böyle slalom yaparak gidiyor. Biz de sağından biri geçecek.
Görüyorum seni. Sakin ol. 06. Ne kadar 06 çok plaka var burada ya. Ankara'dan gelen çok bu İzmir'e bu ara herhalde tahmin. Deli gibi 06 görüyorum arkadaşlar. Deli gibi. Haddinden ve gereğinden fazla 06 plaka araç var. Şu abinin motoruna bakalım, güzelmiş. Selam verdi bize. Sana karşı kim kırdı kalbini böyle derin. Şimdi hop. Bu arkadaş çıkar mı? Çıkmaz. Hava çok güzel bugün. Şu anda o kadar serinledi ki yani anlatamam. Sanki klima taktırmış gibi oldum şu anda. -2 derece düştü. İzmir'in çukurlarını test ediyoruz şu anda. Deli gibi çukur var. Yolları sımsıcak bir mutluluk. Sana karşı. Şu anda rüzgardan ses nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah rüzgar patlaması olmuyordur. Rüzgar patlaması değil, ses patlaması diyecektim. Rüzgar patlaması ne ya? Ama bir nevi rüzgar patlaması sayılır sesten dolayı. Aşırı sesten dolayı, rüzgardan dolayı ses patlaması oluşmuyordur diyeyim. Sonunda konuşabildim. Skuterlı arkadaşları geçelim. Hop. Kavşaklarda genelde böyle hızınızı düşürün. Biri çıkabilir. Mesela örnek bu arkadaş atladı. Kim aldı kalbini böyle derin? Kim aldattı?
Sesim hiç güzel değildir ama arada bir bu kulaklığın ritmine kapılıp şarkıyı mırıldanıyorum artık. Kusura bakmayın. Dandik sesimden dolayı sizlerden. Bu arada benim ilk çekimim biraz amatörce. Zamanla daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tecrübeyle tabii ki. Şu anda vizörü kapattım. Sesin iyi gelmesi lazım diye tahmin ediyorum. Rüzgar sesini inşallah çok almıyordur. Kaydın sonunda göreceğim. Kameranın açısını da ayarlayabildiğim kadar ayarladım. Şu alışveriş merkezi de çok güzel. Burada oturup istediğiniz şekilde kahvenizi içebilirsiniz. Fiyatları da uygun. Çok pahalı değil. Ha? Ne? Ha, şey pazarı kurulmuş buraya ama bu pazar geçenlerde yayınlamışlardı. İçindeki ürünler gerçekçi değil. Yani gerçekçi derken çoğu doğal ürünler değilmiş galiba bunlar. Bunlar bir ara Fahrettin Altay'da bir hafta falan tezgah açtılar. Şöyle göstereyim size, görüyor musunuz bilmiyorum. Lezzet sofrası falan yazıyor işte. Buraya da açmışlar. Aşağısı belediyenin kum plajına gidiyor artık, orayı bilmeyen yok. 250 lira girişi var. Şurada tabelasını görüyorsunuzdur belki. 250 TL. Onun yanında başka bir beach var. İsim vermeyeyim şimdi, reklama falan girer. 125. Heh. Sonra biz buradan dümdüz gideceğiz. Şimdi buradan dümdüz gidiyorsunuz. Çeşme Karaburun. Aslında bu taraftan yani daha yakın, Karşıyaka tarafında oturanlar için biraz uzak gelebilir ama feribotla geçildiğinde çok yakın. Yani 20 dakika falan, ben çok yavaş gidiyorum şu anda. Burası aslında bana 15-20 dakika gezerek gittiğim için, otobandan gelseydim şimdi çoktan gelmiştim. Şimdi size ufak bir plaj göstereceğim. Hem belediyenin çok güzel bir yeri var orada, sandalyeler falan var, oturabiliyorsunuz.
Onun aşağı tarafında da bildiğiniz upuzunca bir kum var, kumsal var. Herhangi bir ücret alınmıyor. Karavanlar var. İsterseniz istediğiniz şekilde denize girebiliyorsunuz. Suyu da sıcak. Suyun temizliği hakkında yani normal. Bir çeşme falan değil tabii ki ama sıcaklığı falan çok güzel suyun. Gümüldür'den daha iyi diye biliyorum yani. Gümüldür denizinden çok daha iyi diye düşünebilirsiniz. Bu ne sıcak arkadaş, of. Şu karşısı Urla sanayi sitesine gidiyor. Şimdi ben birazdan duracağım. Durduğum yeri size 360 derece çekip göstereceğim yerleri. Kumsalı da göstereceğim. Baştan sona yok sözün. Hop. Dünyayı. Şu anda Bendeniz'in bir şarkısı çalıyor. Bendeniz. Hayat var et. Kopsun kıyamet. Bir bilen olur sensin, bir bilen olur sensin. Hop, biraz hızlanalım.
Aa, burası çok sıcakmış. Rüzgar da demin öyle bir esti ki sanki böyle ateş üflüyorlardı suratıma. Öyle bir sıcaklık esti. Şu anda hala öyle esiyor. Ay. Çıkmaz değil mi bu? Çıkabilir de. Çıkmadı. Vizörümüzü indirelim bari. Çok sıcak üflüyor şu an. Belli olmuyor. Çok şekerli of. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. İçmeler tarafına doğru giderken. Şimdi benim en çok sevdiğim yerlerden biri. Aslında burayı göstermek istemiyorum çok çünkü insanlar öğrenirse burayı çok fena işgal edebilir diye düşünüyorum ama neyse. Paylaşmaktan sakınca duymuyorum en azından. Yabancı uyruklu arkadaşlar değil de Türk arkadaşlar gelirse daha memnun olurum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz ufak bir plajı var buranın ama aşağıyı göstereceğim. Burası benim oturup nefes aldığım, oturduğum, belediyenin ufak bir kafesinin olduğu bir yer. Bu arada sandalyeler falan ücretsiz, herhangi bir ücret almıyorlar. Dışarıdan kahvenizi, çayınızı getirip de aslında oturabileceğiniz bir yer. Şöyle görmüş oldunuz. Burada denize de giriliyor esasında ama burada soluk alabileceksiniz. Aşağıda da denize girmeniz daha mantıklı. Burada çok mantıklı değil denize girmek. Size orayı da göstereceğim aşağıya. Hı, köpekçik var. Saldırmasın değil mi bize? Merhaba kardeşim. Nasılsın? İyisin değil mi? Ama iyi ol. Saldırma bize. Şöyle bakın, burası var ya. Buraya hastayım ben ya. Çok güzel. Beyaz sandalyeler falan böyle. Şurada belediyenin küçük bir, çok minik bir büfesi var böyle. İşte su, soda, çay falan.